Merhaba, ben Deniz. <laughs> Benimle video gelmiyordu bayağıdır. <laughs> Oynayalım ya bugün. <laughs> Biraz oynayalım yani. <laughs> Hmm. Şu harita olmaz. Şu harita olur. Başlayalım. Kill takımı hayır start. Oo evet, sniper. Deli muz olduğum için bende deli silahlar vardır. Bakalım, bu yeni harita çok ilginç. Hızlandım. Oyun beni seviyor herhalde. Bu oyuncu attı bana on dört like gelirse çok sevinirim. on dört like gelirse çok sevinirim. Geldin. Ne yapayım? <laughs> Onu öldürdüm. Dın dınının nın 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 nın. Lan öldük. Ama bu sefer ölmeyeceğim. Biz şu anda öndeyiz. Döveceğim lan sizi. Siz yeşilsiniz, biz maviyiz. Keşke yeşilleri yerseydim ya. Oha. Bizim takımlar geliyor. Nerede olduklarını biliyorlardır. Takip edeyim. Oha şurada. Şurada geliyor lan. Tek atarsınız siz onu. Ben şurada alıyorum. Orada. Ee, şey. Bir şey unutmuş gibisin. Beni.
Sorry noob. Hiç sorry dememe gerek yokmuş. Lan nereden gideceğiz lan biz? Heh, biliyorum. Buradan o kadar video çekeceğiz. Bir tatil yapalım. Ah, ne yapıyorsun sen? Git şu işine bak. Sana ne lan? YouTube'da video çeken benim. Allah Allah. Bir tatil yapmaya geldik olmadı. Her neyse döveceğim ben adamları. Ha, uyandım. Ha, Deli muz git buradan. Lan yine bayıldım. Bu çocuk baygınlıktan ölecek ya. Lan koş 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 koş. E bunlar yok. Allah Allah ya. Nereye ele geçiriyorlar acaba? Şuradan vurabilirim. Bakın. Tatlıcam. Ha şelale çok kötü animasyonu var. Dediğim gibi C S G O.